Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Salih Çakar gene yabancılarla uğraşma peşinde. Bu da küçük cambazın kardeşi Çakal Ramazan. Evet, görüyorsunuz. Salih Çakar, o kuş kimin acaba?
Gel. Gel.
Şok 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 şok.
Gel.
Milletin kuşunu uğraşıyor. O kargıyı indir elinden Ramazan.
Gel.
Otur yerinde lan. Kargımıza bakın arkadaşlar.
Gel gitti otur.
Havada değil miydi en son?
Aa götürdüm.
Götürdü mü? Arkadaşlar iki tane yabancı var havada. Onlarla uğraşacağız. Yakalarsak videoya çekeceğiz. Siz de göreceksiniz.
Lan Temo! Sen taklacı yabancıya takıştı lan. Sen taklacı yabancıya takıştı. Benim mavili nerede mavili?
Arkadaşlar 3 tane kuşumuz havada. Artıyeten şurada kafamın üstünde de 2 tane yabancı var. 2 tane de başkasının kuşu var. Bizim kuşlara takışacak birazdan herhalde. Takacak gibi gözüküyor. Fazla yukarıya çekmek istemem. Hava bulanık. Kamerada gözükmez, bari indirirken çekek daha güzel olur bence. Takıştı mı Salo? Az kaldı. Aa, takışacaklar birazdan.
Mavili onlara yetişir yetişir.
Hava oldu mu gitti.
Arkadaş, aa bir tanesi gitti.
Ala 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 gitti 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 gitti. Gitti gitti gitti.
Gitti o. Yabancı olan mıydı o? Aa, iki tane daha gitti lan arkasından.
Ey Allah.
Yabancı değil miymiş? Yabancı değilmiş arkadaşlar.
Barış abim.
Cüce Barış'ın.
Bari bizim kuşları bir de çekek bari. Çekil.
Bir tane takıştı.
Bir tane arasında kuş var da bizimki değil o. O belki bizim komşuyu falandır.
Yerli bir tane de var. Enes abi.
O şekilde pozisyon değil. Aa, bu bizimki mi bu gelen?
He.
Bir tanesi bizimki. Başka hangisi bizim? O iki tane, 3 4 tane arasında mı iki tanesi bizimki?
He.
He.
Onlar gelir mi?
Gel.
Evet, tabii gelir ama ne zaman gelir?
Ne zaman gelecekler?
Şarkı terse gelir.
Şaş biterse.
Fatih matkabı aynı ona benziyor.
<laughs> Fatih abi laf atma lan.
O mükemmel çekiyor. Allah var.
Aa, bir tane geldi, o ne?
Abi.
Ha geldi geldi geldi. Çek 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 kesme. Geldi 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 geldi. Ha geldi lan. Ha geldi, indi. Evet.
Ne lan?
Uğraşsana.
Gel gel.
Kuş arkadaşlar kendi kendine iniyor, haberi yok.
Haberim yok vallahi. Vallahi haberim yok.
Allah'ıma kuş kendi kendine iniyor daha. Bizimkiler havada başka yere parla çekiyor bu da.
Kimin ki o?
Ha geldi, sal geldi. Geldi. At bir tane geldi. At bir tane indi. İndi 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 indi.
Gel.
İndi.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ha vallahi indi. Salo sende.
Valla bende ama.
İndirdik vallahi arkadaşlar. Ama kalkacak gibi bir tipi var.
Tamam tamam.
Çok güzel bir kafa var arkadaşlar. Belki 50 milyon. Dur bize bir kuşağımıza indirek arkadaşlar o da. Orada kalsın şunun malıysa. O da kalsın.
Kalkmadan bari yakala lan.
Kalkmaz kalkmaz.
Bizim kuşlar havada, bizim kuşlar uğraşıyor şimdi. Yabancı indirmişiz, yabancıyı yakalamaya çalışmıyor.
Ya yabancının sahibi çıkar ama bizim kuşların sahibi gider. Yani bizim kuş gider, flörte gider. Gel.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Kuşun belki sahibi çıkma ihtimali olabilir. Babayı yanına attık, hemencik götürüyor.
Alo.
Boşa bunları çekeyim.
Yok yakalama.
Ben mi?
Bari yakala Salo, yakala.
Yavşak görmüyor ben 2-3 tane silime girmiş onlara uğraşıyor.
<laughs> Arkadaşlar kuşun sahibi aradı bak, kuşun yanında kuş kalkmıyor.
Gelsin 2 tane götür.
Çık Ramazan oradan, kafanı çek kardeşim. Kuşun yanında kalkmıyor kuş. Şansımıza bakın. Sahibi çıktı bile.
Çıkar. Bizimki gitti.
Hayır.
Araya gir. Ha geldi bizimki.
Bizimkiler nerede? Oo, bizimkiler havada kaybolmuş Salo.
Bu ne geldi? Dişi geldi, erkek nerede?
Ha dişi gelmiş.
Erkek.
Erkek yok piyasada. Arkadaşlar nefes nefese kaldı kuş.
Arkadaşlar karı geliyor.
Erkek havada yok. O iki tane kimin o zaman havadaki yüksekteki kaybolan?
Ha gördüm.
Aa bizimki. O taklacıya takışmış herhalde ha.
İşte nankör. Karısı gelir kendi gelmiyor. Nankör kuş.
Karısını bıraktı. Nankör kuş.
Ha vallahi nankör.
Mavi de yoruldu ama ha. Bir şeye baksana nasıl ağzı açık. Maşallah boya posta bakın ya. Prenses prenses. Allah'ını seveyim sana.
Ha mavi nerede?
Ha.
Ha uçuyor havada. Bari indirseydin yakalasaydın videoya çekseydik lan kardeş.
<laughs> Ya.
Abi bir tane daha indi lan, başkasına indi.
Kuşlarım da.
Uğraş uğraş geldi.
Oldu mu ya?
Oo kuşu nasıl geliyor. Hani. Çok hızlı hızlı da uçuyor ha. Bizim kuş gitti arkadaşlar.
Evet başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Yok ama şanlı var ya.
<laughs> Vallahi havada kaybolmuş arkadaşlar. Bir saatten aşağı inecek gibi değil. Yadırgadır geç iniyor kuş. Dişisine bakın bayağı yorulmuş.
Yadırgası lan, ölüm makinesi lan.
Dişisi bayağı yorulmuş ama. Havada kaldı ya bayağı.
Baksana naza bak.
Hadi indir de onu da video çekeyim. Ha vallahi iniyorlar. Cayma yaptı.
Arkadaşlar bu kuşu yerime verdiğimden beri Kur'an'ıma dinime ölüm makinesi kuş olmuş bu. Parlak da çekin gelmiyor. Gelmem lan diyor, gelme.
<laughs> Gelmem.
Yerlerini de açıp sana diyor.
Aha geliyor.
Bak öncü kuş arkacı olmuş ya.
Taklacı onu getirmiyor.
Bak kamera yaklaştı. Aha geldi.
Aha geldi, aha geldi, aha geldi vallahi.
Aha geldi vallahi.
Cayma yok, geldi.
Cayma yok, geldi direkt. Hoppa.
Aha geldi. Ağza bak, ağza.
Ağza bakın ağza. Ama var oldu ha bak dişli erkekler.
Direkt dolap başka bir şey.
Oo duvarda ne yapıyor lan bu?
Çık lan.
Duvar tuzludur ya.
Çık çık susamış.
Susamış vallahi sal o.
Çık. Çıkmasın.
Biraz dinlensin ondan sonra suyunu ver kuşun. Şimdi verirsek arkadaşlar su çatlama olur kuşlarda. O yüzden şimdi suyunu vermeyeceğiz.
Hemen geberir.
Hocam suyu dökeyim. Dökeyim.
Dökme dökme. Niye dökeceksin?
Kuşlar su içiyor.
Kalsın. Tamam biz biliyoruz kardeşim kuşlar şey yaparız.
Dök dök. O suyu dök.
Gene açıcı su dolduracaksın. Kuşlar açmıyor.
Olur mu ama açık değil ki kuşlar götürüyor.
Hı.
Ha? Ha? Ne Maksimo Çandırcı yo, Zotikçi yo. Aa.
Sağla sağla.
Böyle zotikçi. Bu zotikçi ne lan? Karasu'da kuş besliyorum aptal yalancı. Halbuki seyip besliyor.
Pokçu. Sıra sıra pokçu. Sıra.
Yok. Ha. Zottacı. Hani bugün gel izle ya bize şu ölüm makinelerini çektiğin zaman böyle o Cuma pazarı parkını yıkıyor ya. Onlar nerede? Boh besliyor.
Pis seyipçi.
Pis seyipçi daha kuş ne olduğunu bilmiyor. Ben kuşçuyum. Siktir lan. Siktir.
Çakal.
Çakal.
Diyor ben yavrularına besliyorum.
Gevşek.
Kuş besliyormuş bana.
Söyle gevşek.
Heh şuna bak. Arkadaşlar yanındaki kuşçu değil delikanlı, öbür yanındaki Maksum 5 para etmez yalancının teki. Vallahi yalancı. Yok kuş besliyor lan zotacı. Sen o cuma pazarında kim kuş vermiş kime? Biz yakaladık mı? Aklıyla. 100 kişi devreye giriyor. Onlar biz ikimizi yakalıyor 1 milyar. Oğlum ben 1 milyarı bir arada görmemişim. Ben kuşa mı vereyim?
Vallahi.
Yok. Devletimizden Allah razı olsun. 2 gün önce bana para vermiş başvuru. Ha vallahi Allah razı olsun.
Ne kadar verdi?
Devlet olmazsa aç kalırız vallahi. Böyle nankörlerin eline düşsek aç kalırız.
Ne kadar verdi?
Valla 1,5 milyar verdi.
Kardeşini de göreceksin mi? Senin videolarını çekin falan ya.
He.
Belki bana birazcık ver lan bari.
Hayatta vermem.
La de la.
Haram değil oğlum bu kalbi delik. Bak bak doğramışlar. Bak. Osuruk askere gitmiş sözde yalana bak. Gitmiş 2 gün boynunu jiletlemiş. Ey ben askerim. Sığ.
Kalbi değil kardeşim. Hakkıdır yani, çalışamıyor sonuçta.
Sen almadın mı? Sen almadın mı?
Salih Bey. Salih Bey çalışmıyorsunuz yani. Yardımcı olun da bana da biraz para verin. Ben de çalışmıyorum bu aralar.
He ya arkadaşlar bir de yardımcı olun, YouTube'umu izleyin. Para.
Lan sen YouTube'una bak kaç kişi yorum atmış. Ben YouTube'un reklamını vermedim, anladın mı? Sen orada yorum yaz.
Arkadaşlar Adanalılar kanalı yazın direkt zaten çıkar, 22.000 abonesi var. Kanalımız iki kız resmi var. Adanalılar diye. O benim YouTube'um arkadaşlar. Takip edin. Allah razı olsun.
Takip edin.
Ederseniz. Etmeseniz olmaz.
Ama şu an reklam yaptın yani ben şeyinden. Ben video çekiyorum seni. Sen reklam yaptın. Şimdi senin bana ücret ödemen lazım. Sen hani 1 milyar para almışsın ya.
Sen de
O paranın yarısını bana verir misin?
dur şimdi seni bozayım kardeş. Memoli Bey.
Beni bozmayacaksın, söyle.
Kardeş benim sevimde izleniyor.
Niye senin sayende kardeşim?
Millet beni seviyor.
Sen de sevenin var. Ben de kendime göre sevenim var.
Arkadaşlar Allah'ınıza gerçekten bunu sevenler yorum atsın. Tabii ki kardeşinizi sevenler yorum atsın. Salih abi mi, Memoli mi? Canım.
<laughs> Tam o öpücükten sonra herkes seni şey yapacak. <laughs> Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Herkese iyi günler dilerim.